Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin bu akşam yayınlanacak olan 14. bölüm etiketi belli oldu. Dizinin bölüm etiketi çok severken. Ben de bu görüntüyü hemen görür görmez bölüm etiketi çıkar çıkmaz sizlerle paylaşmak istediğim sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.